Ben Ceren Akaslan, Kadir Has Üniversitesi son sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. İlk stajımı burada yazılım departmanında yapmak üzerine geldim. Windows tabanlı Türkiye'deki sağlık sistemine benzer bir uygulama üzerine çalıştık. Ağırlıklı olarak .NET kullandık. Bunun yanında da WPF gibi teknolojiler kullandık. Burada çok samimi bir ortam var ve özellikle herkese istediğimiz zaman istediğimiz soruyu sorabilmemiz çok güzel bir şeydi. Bizim gelişmemizde ve uygulamamızı geliştirmemizde de çok önemli bir detaydı. Daha önce hiç tecrübem ve bilgimin olmadığı bir yazılım dili hakkında çalıştım burada. Hem deneyim ve pratik sahibi oldum hem de onun yanında bir uygulama geliştirdim o dili kullanarak. Hiç kullanmadığım teknolojilerle oldu bu. Dolayısıyla kendime baktığım zaman epey bir gelişim görüyorum. Hiç bilmediğim bir şeyle alakalı bir uygulama geliştirmiş oldum çünkü. Burası bence bu konuda çok güzel çünkü herkes size yardımcı olmaya çalışıyor. Önemli olan bizim özellikle hani uygulama geliştirme ve yazılım konusunda soru sormak ve cevabını alabilmek çok önemli. Burada herkese istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz ve herkes de size gayet güzel yardımcı oluyor. Bu konuda kendinizi geliştirmeniz açısından çok güzel bir yer olduğunu düşünmekteyim.